Merhaba herkese. Bugün 29 Aralık 2023 sabahı ve bu güzel sabahın güzel enerjisiyle sizleri selamlıyorum. Ben Yağmur. Kripto raporunda yine önemli konularımız mevcut. Öncelikle piyasa verilerini değerlendiriyor olacağız. Daha sonrasında da kripto dünyasındaki en sıcak haberlerle birlikte ve en can alıcı nokta olan teknik analiz kısmına geçiyor olacağız. Fakat geçmeden önce 31 Aralık 2023 tarihlerine yaklaşırken herkese yeni yılda sağlıklı, bol kazançlı ve mutlu bir yıl olmasını diliyorum. 2024 yılına girerken herkese yeni fırsatlarla ve imkanlarla dolu bir yıl olmasını temenni ederim. Ve yeni yılda da her zaman olduğu gibi kripto dünyasındaki tüm gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Yeni yılınız şimdiden kutlu olsun ve programa hazırsanız başlayalım. Öncelikle piyasa verilerine baktığımızda MEXC ekranlarımızda burada da gördüğümüz gibi çoğu altcoin'de karma grafiklerin mevcut olduğunu görebilmekteyiz. Başta lider kripto para birimi ile başlayacak olursak destek bölgesinden özellikle tepki ile birlikte 42.646 dolar seviyesinde mevcut durumunu sürdürdüğünü, lider altcoin'lerin başında gelen Ethereum tarafına bakacak olursak da destek bölgesine geri çekilen fiyatta yaklaşık 1000 dolarlık değer kaybı ile 2350 dolar seviyesinde fiyatlandığını ve diğer yandan da borsamızın tokeni olan MX tarafına geçecek olursak da talep bölgesinden alıcı toplayarak düne benzer görünüm ile 2.78 dolar seviyesinde alıcı bulduğunu ifade edebiliriz. Ve bir diğer taraftan makro verilerdeki trend tahmini verilerimize geçecek olursak yine MEXC ekranlarımızda. Burada da son 24 saatlik zaman diliminde özellikle %2.47 değer kaybı ile 42.500 dolar seviyesine geri çekilen Bitcoin tarafında özellikle boğaların gücünün ayılara oranla önde olduğunu söyledikten sonra makro tarafa geçecek olursak özellikle hafta sonuna geldiğimiz bugünlerde dün negatif kapanış yapan altın ve Nasdaq tarafının geri çekilmesiyle birlikte Bitcoin tarafında da ayrıştığını görsek de dün de belirttiğimiz gibi özellikle önemli destek bölgelerini koruduğu sürece genel tabloda yükseliş trendini sürdürdüğünü ve genel alıcılar tarafından risk iştahını arttırdığını belirtebiliriz. Ve bir diğer taraftan piyasalara etki edecek makro verilere geçecek olursak makro tarafta dün özellikle gelen verilerle birlikte yeniden bir hareketlenme yaşandı. ABD'de beklenen konut satışları endeksi Kasım'da artış beklentilerinin aksine değişim göstermedi. Böylece satışlar 22 yılın en düşük seviyesinde kaldı diyebiliriz.
ABD tarafında ilk kez işsizlik maaşı başvurusunda bulunanların sayısı 23 Aralık ile biten haftada 218 bine yükselerek piyasa beklentilerinin üzerinde gerçekleşti. Veri önceki haftaya kıyasla 12 bin kişi artarak 218 bine çıktı. Ve ekonomik takvime geldiğimizde ise bugün özellikle Chicago Satın Alma Müdürleri Endeksi açıklanacak. Ve makro verileri sunduktan sonra her zaman olduğu gibi önemli haber akışına geçecek olursak, kripto para piyasaları hareketli bir 24 saati geride bıraktı. Öne çıkan haberlerimizi şu şekilde. İlk haberimiz Cake tarafından geliyor. PancakeSwap ekibi token arzının 750 milyondan 450 milyona düşürülmesi teklifi için oylama süreci başlattı. Sadece birkaç saat içinde %95'ten fazla lehte oy topladı. Oylamanın 29 Aralık 2023 Cuma günü sona ermesi bekleniyor. CAKE yakımının onaylanması halinde her hafta kademeli olarak 10 milyonun üzerinde token yakımı planlanıyor. Ve sıradaki haberimize geçecek olursak ETF analistleri spot Bitcoin fonlarının kağıt olarak veya kısmi rezervlerle destekleneceği yönündeki söylentilerini yalanladılar. Bunun yerine bu fonların gerçek varlıkla tamamen destekleneceği, yani ihracatçıların Bitcoin tutması gerekeceğini belirttiler. ETF Store Başkanı Nate Geraci ve Bitcoin ETF analisti James Seyffart gibi uzmanlar bu görüşün arkasında. Bu durum milyarlarca dolar değerinde Bitcoin'in şirketlerin rezervlerinde yer alması gerektiğine de işaret ediyor. Tabii şunu belirtebiliriz ki analistler mevcut duruma ek olarak bir talebin doğmasının Bitcoin rallisinin orta vadede ateşleyeceğini de düşünüyor. Ve bir sonraki haberimize geçecek olursak da ARK Invest tarafından geliyor. ARK Invest CEO'su Cathie Wood, Spot Bitcoin ETF'nin kısa vadeli etkisinin haberi sat olacağını ifade etmişti. Ancak şirketin Grayscale Bitcoin Trust varlıklarını sattıktan sonra ProShares Bitcoin stratejisi ETF hissesi satın aldığı görülüyor. Ayrıca ARK 27,6 milyon dolar değerinde Coinbase hissesi de sattı. Buna karşın 21 Shares aktif Bitcoin Future strateji ETF'ten 20 bin hissede satın aldı diye ifade edebiliriz. Ve son haberimize geçecek olursak Arjantin hükümetinden bir duyuru gelmekte. Javier Milei yönetimindeki Arjantin ard arda kripto para adımları atıyor. Son olarak hükümetin vergi mükelleflerinin kamuya beyan etmediği varlıklarla ilgili tasarıya Kripto para eklendiği görüldü. Hükümetin hazırladığı yeni tasarı ile kripto paralar yasal statü kazanırken varlıklarını devlete beyan etmeyen vatandaş ve şirketlerin ödeyeceği vergi oranı da belli oldu. Mükellefler kripto para varlıklarını Mart 2024 sonuna kadar beyan ettikleri takdirde %5, Nisan-Haziran döneminde %10, Temmuz-Eylül aylarında da %15 vergi ödemekle yükümlü olacak. Tabii yeni tasarının ülkede kripto paralarının yasalaşması için büyük bir adım olarak görülmekte. Ayrıca bu durumun ülke ekonomisine fayda sağlayacağı öngörülüyor diye ifade edebiliriz. Ve haber kısmını bitirdikten sonra teknik analiz kısmına geçecek olursak tabii her zaman olduğu gibi lider kripto para birimi ve piyasalara yön veren Bitcoin'le başlayacak olursak. Bitcoin'in teknik analiz görünümüne bakacak olursak burada da gördüğümüz gibi özellikle 4 saatlik zaman diliminde düne istinaden dünkü tablodan yola çıkarak gittiğimizde hala yükseliş trendini koruduğunu ve yükselen kanal içerisinde fiyatın hareket ettiğini görebiliyoruz. Önemli talep bölgesi olan 42.000 bölgesine doğru tutunmakta. Buradan olası tepkiyle birlikte tekrardan direnç bölgesi 43.620'ye doğru bir hareket söz konusu olabilir. MACD tarafına baktığımızda da fiyatla birlikte paralel ilerlediğini ve momentumun şu anki yapı itibariyle trend yönünün hala pozitif olduğunu, destek üzerinde ve talep bölgesi üzerinde tutunduğu takdirde sürdüğünü belirtebiliriz. Ve tabii ki de önemli satıcılı bölge olan bu bölge, yani 43.800 bölgesi üzerinde kalıcı olması durumunda da üst direnç bölgelerine doğru bir yükseliş hareketi görülebilir. Tabii bölge altındaki kaybı ile birlikte de tekrardan MA200 bölgesi aşağı bölge olarak görünmekte. Tabii trendin değişimi için de daha önce de vurguladığımız gibi bu bölgenin altındaki kapanışlarla da hızlı bir geri çekilme oluşabilir ki bunu da göz ardı etmemek gerekecektir. Ve Ethereum tarafına geçecek olursak. Evet, Ethereum tarafında da aynı Bitcoin'e benzer bir şekilde hızlı yükselişinden sonra önemli SR dediğimiz bölgeye doğru bir geri çekilme söz konusu. Destek bölgesi olan 2337 bölgesi alıcılar üzerinden tutunabilirse yukarı doğru tekrardan test edilmiş alan burası 2429 bölgesi tekrardan takip edilebilir. Aksi takdirde olumsuz senaryoda hem MA50 hem kanalın orta bandı hem de SR dediğimiz bölgenin aşağısında kalması durumunda da kanalın alt bandına doğru bir geri çekilme oluşabilir. Aynı zamanda buradan MA50 ve MA200'ün de geçtiğini belirtebiliriz. Bu bölgenin altında kalıcı olması durumunda da trend değişimi mevcudiyetinden bahsetmemiz mümkün olacaktır. Ve bir diğer taraftan borsamızın tokeni olan MX tarafına geçecek olursak.
Evet, MX tarafında da mevcut görünüm devam ediyor. Fiyatın burada aslında eser dediğimiz bölge olan önemli destek ve direnç alanına doğru bir yükseliş hareketi söz konusu. Buradan aynı zamanda MA50'nin de geçtiği görünmekte. Bu bölgenin kırılımı ile birlikte buradaki bölgeyi eğer destek bölgesine çevirebilirse alıcılar tekrardan yükseliş eğilimine doğru geçecektir ki burada ilk karşılayacağı seviye 2.92 bölgesi olacaktır. Burası kritik bir bölge. Önemli kanalın üst bandı, aynı zamanda da işlem yoğunluğu olarak, hacim olarak önemli bir bölge. Bu bölgenin kırılmasıyla birlikte de üst seviyelerinden bahsetmemiz mümkün olacaktır. Burada trendin değişiminden bahsedebileceğimiz bölge aralığı ise 2.71 ve 2.64. Bu bölge üzerinde kalıcı olması durumunda hala pozitif görünümün devam ettiğini belirtebiliriz. Aksi takdirde olumsuz senaryoda ise bölge altındaki kapanışlarla beraber de hızlı bir geri çekilme oluşabilir. Bunu da göz ardı etmemek gerekecektir. Ve en son olarak Arbitrum'un rakibi olan Optimizm'e geçecek olursak. Evet, Optimizm grafiğinde de dün de bahsettiğimiz gibi özellikle direnç bölgesinden tepki aldığını görmüştük alıcıların ve geri çekilmeyle birlikte önemli talep bölgesi olan 3.56 ve 3.68 olarak belirtmiştik. Bölge üzerinde kalıcı olması durumunda tekrardan 4.126 dolar seviyesine kadar bir yükseliş hareketi gözlemleyebiliriz. Şu anki yapı itibariyle bu bölgeyi kırmadığı sürece, altında kapanış yapmadığı sürece pozitif havanın devam edebileceğinden bahsetmemiz mümkün olacaktır. Aksi takdirde olumsuz senaryoda bölge altındaki kapanışlara dikkat etmek gerekecektir diye belirttikten sonra biraz da borsamızda devam eden Kickstarter ve Launchpad etkinliklerine geçmek istiyorum. Evet, borsamıza devam eden mevcut durumda Kickstarter etkinliklerine baktığımızda ilk karşımıza çıkan burada da gördüğümüz gibi Alpha Guard, Alephium ve You Only Live Once için MX Token taahhüt süresinin devam ettiği görünmekte. Ve bir diğer taraftan Launchpad etkinliklerine geçecek olursak. Burada da mevcut durumda Launchpad etkinliklerine baktığımızda ilk karşımıza çıkan Galaxy Memes Lego için taahhüt süresinin başladığı görünmekte. Siz de MX Token taahhüt ederek bu tür fırsatlardan faydalanabilirsiniz diye belirttikten sonra yine bize ayrılan sürenin yavaş yavaş sonuna yaklaşmış durumdayız. Sizler de MEXC Türkiye YouTube kanalını takip etmeniz ve bildirimleri açmanız bizleri son derece mutlu eder. Bir sonraki kripto raporunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.